Öncelikle Kontrol Z Dijital Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu kanalı kısaca bahsedeyim. Neleri yapıyoruz? Arkadaşlar web tasarım eğitimleri vereceğim. Ee, Adobe Photoshop eğitimleri veriyorum. Canva eğitimleri veriyorum. Yapay zeka eğitimleri veriyorum. Sosyal medya uzmanlığı hakkında eğitimleri veriyorum. Daha eğitimlere başlamadık. Öncelikle yapay zeka eğitimleri veriyorum. Çünkü kanalımı yeni açtım ve biraz e, toparlanması lazım kanalın. Ondan dolayı şimdilik yapay zeka ile içerik üretme, görsel oluşturma yapay zekaları, video üretme yapay zekalarını tanıtıyorum ve eğitimlerini veriyorum. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Canva çekilişimiz olacak. Canva Pro çekilişimiz. Çünkü göstereceğim bir özelliği Pro olmadan kullanamıyorsunuz. beş kişiyle sınırlı arkadaşlar. Sadece beş kişiye ve bir aylık Canva Pro tanımlayacağım. Bunun için ne yapmalısınız? Videonun altına yorum olarak katıldım deyip maildeki mesajları görmem için ve doğrulamam için katıldım diyerek kanalımın hakkında kısmındaki mail adresine mail atmanız yeterli. Mail adresinizi görmem lazım. Canva Pro'yu tanımlayacağım. Bu çekilişler arkadaşlar ayda iki defa, iki haftaya bir sürekli olacak ve her ay katılabileceksiniz. Bilginiz olsun. Bundan dolayı kanalımıza abone olup takipte kalırsanız benim için de çok iyi olur. Sizin için de çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar videoya geçiyoruz. Öncelikle hangi yapay zekayı kullanıyoruz? Her zamanki gibi ChatGPT ile başlıyoruz. ChatGPT'ye geldik arkadaşlar. Bakın ben her şeyi hazırladım zaten öncesinde. Çünkü çok uzun sürmesin video ve e, haklarım da ona göre Kling A I'da ve ücretli versiyonunu almayı hiç istemiyorum. Bu eğitimi niye verme gereği duydum? Dün kendime bir video yapıyordum ve o videoyu yaparken bunu da size göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar ben promptumu ChatGPT'ye, zaten ChatGPT'yi bilmeyeniniz yoktur, veriyorum. otuz yaşında, altmış beş kilo, bir altmış beş boylarında, saçları koyu, sarı kestaneye yakın renkte ve saç uzunluğu beş numara uzunlukta olmalı. Normal vücut yapısına sahip olmalı ve saçları yana taranmış bir erkeğin elinde av kuşunu tut tuttuğu bir görsel üretmek istiyorum. Görsel üretme Canva Dreamlabs kullanacağım. Bunun için senden realistik portre stili beş adet prompt istiyorum. Arkadaşlar burada realistik portre stili, stili çok önemli. Gerçekçi portre demek istedik burada. Arkadaşlar burada promptlarımızı verdi zaten. Promptu isterseniz kendiniz de yazabilirsiniz. Şimdi göstereceğim görsel üretme yapay zekasına. İsterseniz de buradan hazır promptlar da alabilirsiniz. Zaten önemli olan prompt kısmı da değil. Benim göstereceğim kısım Canva'da. Şimdi arkadaşlar Canva'ya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Canva bildiğiniz üzere Photoshop alternatifi bir uygulamadır. Tam alternatif olamaz. Adobe Photoshop çok çok profesyonel ve o biraz daha işçilik istiyor, emek istiyor. Bu biraz daha sürükle bırak mantığıyla. Bakın ben burada sürekli görseller üretiyorum.
Ee, birkaç tanesini göstereceğim zaten. Logo da tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bizim öğreneceğimiz kısım, bakın burada uygulamalar kısmı var. Uygulamalar kısmından da bulabilirsiniz. Yapay zekamızın adı Dream Labs. Arkadaşlar bu Dream Labs Canva'nın pro üyelerine tanımladığı bir yapay zeka ve sınırsız, tamamen sınırsız. Şimdi arkadaşlar ben sol panelden geliyorum Dream Labs'a. Bakın ben burada önceden aynı o promptlarla ürettim zaten. Burada önemli olan kısmı göstereceğim ben size. Yüzümüzün ürettiğimiz fotoğrafla aynı olabilmesi için, yani Kling A I'da da dönüştürürken tam net iyi bir şekilde olabilmesi için referans görsel eklememiz lazım ve bu sadece Canva'da var arkadaşlar şu an. Yapay zeka görsel üretme aracı olarak sadece Canva Dream Labs'ta var. Onu da hemen şimdi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, buradan promptumu kopyaladım. Ben tekrar buraya aldım. Görsel ekle var. Stil referansı var arkadaşlar. Burası çok önemli. Buradan isterseniz yükleme klasöründen, isterseniz bilgisayardan, isterseniz yakın zamanda oluşturduğunuz yapay zeka görsellerinden referans alıyorsunuz. Ben hemen yükleme klasöründen seçiyorum bir tane, bir tane kendi fotoğrafımı seçtim. Oluştur diyoruz arkadaşlar. Buradan bakın dokuz on altı şeklinde seçim de yapabilirsiniz. on altıya dokuz, bire bir. Buradan stilini seçebilirsiniz. Bakın smart var, sinematik var, kreatif var, bulanık var, makro var. İsterseniz stok fotoğraf var. Bu şekilde seçebilirsiniz daha gerçekçi görünmesi için. Şimdi resmimizi üretti arkadaşlar. Bir iki tane daha üretebiliriz. Dediğim gibi bu sınırsız, buranın doksan beş olmasına bakmayın. Günlük ya da haftalık olarak beş yüze yenileniyor bu ve e, hiç takılmayın, tamamen sınırsız arkadaşlar orası. Evet, birkaç tane resim ürettik. Buradan seçebilirsiniz. Bakın ben en güzel bunu buldum mesela. Bu uyumlu gibi bana. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Kling A I'ya geliyoruz. Kling A I'yı bilmeyenimiz yoktur. Burada isterseniz text to video, yani yazarak video üretebilirsiniz. Profesyonel bir tane video e, promptu isteyebilirsiniz ChatGPT'den. Ama haklarınız boşa gider arkadaşlar. Ondan dolayı benim alternatif olarak kullandığım yöntem image to video, yani burası. Burada isterseniz bir tane resmi promptla girerek görsel e, videolaştırabiliyorsunuz. E, ilk girişte de üç yüz kredi zaten veriyor. Ben kredi satın alıyorum e, ama yetmiyor. Ondan dolayı bu video içinde kredi satın almadım. İnşallah kanalımız büyüdüğü zaman E, kredi de satın alırım. Size daha detaylı şekilde bu videoları öğretirim. İsterseniz buradan fotoğraf yükleyip prompt yazabilirsiniz. Ama biz yüz değiştirmede burayı kullanacağız. Element kısmı. Efekt kısmı var. İsterseniz videolara efekt ekleyebilirsiniz. Bakın şu e, dönüşümlü görseller var ya. Onlardan üretebilirsiniz. Onu da gösteririm bir dahaki videoda. Ee, şimdilik yüz değiştirme, kendi videomuzu yapma eğitimini gösteriyorum. Arkadaşlar birinci görsel olarak buradan hemen bir tanesini seçiyoruz. Bunu seçiyorum ben. İlk görselimiz bu oluyor. İkinci resimde yüzümüzü, kendi yüzümüzü ekleyeceğiz arkadaşlar. Upload diyoruz. Buradan hemen geliyorum, ben bir tane şunu alıyorum. Bu kadar basit bir prompt yazıyoruz arkadaşlar. İsterseniz buradan negatif prompt yazabilirsiniz. Olmasını istemediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz. Arkadaşlar standart modda dokuza on saniyeye kadar seçebiliyorsunuz. Profesyonel modda sadece beş saniye seçebiliyorsunuz. Buradan boyutlarını da seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Çünkü videonun başına koyacağım. Ya da hiç bozmayalım, bu şekilde olsun. Hemen üret diyoruz. Üretmeye başladı. otuz dakika sonra geri geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ücretli alırsanız altı beş dakikada falan üretiyor. Kredileriniz bittikçe ya da ücretli sürümünüz bittikçe süre uzuyor. Normalde ilk deneme süresinde yirmi dört saat sonra video üretebiliyorsunuz. Yani videonuz yirmi dört saat sonra hazır oluyor. Bilginiz olsun. Bakın önceden ben göster birkaç tane video ürettim. Hemen onları göstereyim. Zaten kanalın shorts kısmında tanıtım olarak bu videoları yapmıştım. Bu video mesela örneğin ben bunu oradan ürettim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hemen bu videoda ben Canva Dreamlaps'ı kullandım ve yüz tamamen farklı birisiydi. Yüz değiştirme için başka videolarda görselde yüz değiştirmeyi falan göstermiştim ama burada burada da çok güzel oluyor. Bir tane de böyle üretti. Tamamen benziyor arkadaşlar. Yani burada önemli olan konu, promptu yazarken kendinizi istiyorsanız tamamen kendinizi tarif etmelisiniz. Prompt İngilizce olması için ben yapay ChatGPT'ye yazdırıyorum. Zaten e, ChatGPT'ye yazdırmadan kendiniz yazarsanız da İngilizce prompt yazmanıza dikkat edin. O zaman daha tutarlı oluyor. Görsel üretme, görselleri üretme çok önemli biliyorsunuz. Hemen bakın buradan ben gösteriyorum yaptır, yaptığım videolara. Fotoğraflarımızı buradan kaydettikten sonra arkadaşlar göstermiştim zaten biraz önce. Burada arkadaşlar bakın Generate dediğimiz zaman prompt olarak ne yazmışız? İki fotoğrafı birleştir ve ikinci fotoğraftaki yüzü kullanmanı istiyorum dediğimiz zaman arkadaşlar bakın şöyle bir video üretmiş. Çok güzel. Tamamen benim yüzümü Kullanmış zaten. Bir diğer video arkadaşlar, bakın burada bir tane daha video ürettim ben. Aynı şekilde yine Image to Video Elements kısmından iki fotoğraf birleştir ve ikinci fotoğraftaki promptu aynı şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bu kadar girmemiz zaten yetiyor. Bakın şöyle bir diğer videoyu göstereyim. Bakın bu video çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle hemen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu şekilde siz de video oluşturabilir, kendi fotoğrafınızı, yüzünüzü bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar dediğim gibi Canva çekilişine katılmayı unutmayın. Yorumlarda Canva Pro'yu hediye ediyorum. Canva Pro bildiğiniz gibi e, tamamen ücretsiz fotoğraf düzenleme programı. Ayrıca yapay zekaları da sınırsız şekilde kullanabilmek için Pro üye olmalısınız. Dediğim gibi beş kişiye bir aylık Canva Pro hediye edeceğim. Çekilişle birlikte yapmanız gerekenler bu videonun altına yorumda katıldım veya videoyla ilgili yorumlar yapmanızı istiyorum. Mail adresine de mail atmanızı istiyorum. Mailinize tanımlayacağım zaten Canva Pro'yu bir aylık, bilginiz olsun. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videodaki eksilerimi artılarımı bana yorumlarda belirtirseniz, kanalıma da abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, yapay zekayla kalın.